Herkese merhaba, Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bana çok gelen sorulardan biri kantaronla ilgili evde yağı nasıl yapıyorsun? Ben de yapmak istiyorum, kullanmak istiyorum ama elimde kantaron yok, taze kantaron çiçeği bulamıyorum. İki farklı yöntem göstereceğim. Evde kolay, basit bir şekilde nasıl yapabilirsiniz? Biri genel olarak yapılan tarif, diğeri de tencerede uygulayacağız arkadaşlar. Her iki yağı da kullanabilirsiniz. Şimdi yapımına geçiyorum. Hızlı bir şekilde sizlere pratik bir şekilde anlatmak istiyorum. Ben şehirde oturuyorum, yaşıyorum. Köyde yaşamıyorum, tarlalara gezemiyorum, kendi çiçeklerimi toplayamıyorum diyenler için gidip aktardan alıyorsunuz. Kurusunu da kullanabilirsiniz. Yazın ve kışın bu tarifi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yazın daha yoğun bir şekilde güneş oluyor, daha bir sıcak oluyor. Her iki kavanoza da eşit bir şekilde dolduracağım. İki farklı yöntemi görebilelim diye nasıl olduğunu. Sadece çiçeklerini kullanıyoruz. Makas yardımıyla kestim ve doldurdum. Sizlere göstermek için hazırlıyorum bu iki kavanozu da. Ayçiçek yağla da yapabilirsiniz. Diyelim ki acil bir durum var. Kullanmak istiyorsunuz, yapmak istiyorsunuz. Hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde. O yüzden çektim bu videoyu. Umarım faydalı olurum. Bu da doğal sızma zeytinyağı, Ege bölgesinden gelmiş olan bir zeytinyağı var. Her zaman ben zeytinyağı kullanmayı tercih ediyorum. Ama diyelim ki dediğim gibi elinizde yok, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yapıp da cildime kullandım ve uyguladım. Yani yapmasam sizlere tavsiye etmem asla zaten. Yağ çiçeğin yerine farklı yağ da kullanabilirsiniz ama tercihim zeytinyağıdır arkadaşlar. Kavanozumu dolduruyorum. Şöyle ki kesmiş olduğum, koyduğum çiçeklerin biraz bir tık üzerine çıkacak olan zeytinyağı olması gerekiyor veya kullandığınız yağ. Bu kavanozumu güneşe alacağım. Güneş alan bir balkona, cama yakın herhangi bir yere koyabilirsiniz. Sabit bir şekilde kalabilir. Sabah akşam güneşi alması illa sadece sabah güneşi alırsa da olur ya da sadece akşam güneşi alırsa da olur. En az 2 ay onu cam kenarına koyacağız. Bu kavanozumu da tencereye ve içine biraz su ilave edeceğim ve ocağa alacağım arkadaşlar. Evet, suyumu ilave ettim. Ocağın en küçük gözüne alıyorum ve ocağı açıyorum. Suyun kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynadıktan sonra kısacağım arkadaşlar. Kısık ateşte onu yavaş yavaş 1,5-2 saate yakın kaynatacağım. Kapağını da hafiften kapattım, tam sıkmadım. İçindeki ısı aynı şekilde dengelensin, aynı şekilde dağılsın istedim. Bu şekilde suyum hafiften kaynamaya başlayacak. Açıyorum, evet, sizlere göstereyim. Su kaynamaya başladı ve tahta bir kaşık yardımıyla sürekli karıştırıyorum. Isının sayesinde bitkinin içindeki olan mineraller, bileşimler, vitaminler ısının sayesinde yağa geçme yöntemini kullanıyoruz. Hızlandırılmış versiyonu bu şekilde yapılıyor ama daha yavaş olanı da güneşte bekleterek yapıyoruz. Hafiften rengini değiştirdi arkadaşlar. Rengini değiştirdikten sonra da ben onu yaklaşık 1,5 hatta 2 saat kadar suda kaynattım kısık ateşte ve bu hali aldı. Sizlere göstermek istiyorum. Acil durumlarda kantaron yağını bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Veya diğer yöntemi dediğim gibi güneşte koyup 2 ay bekletebilirsiniz. Evet, her iki yöntemi de sizlere paylaşmak istedim, göstermek istedim. Umarım faydalı olmuşumdur. Acil durumlarda kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz çok rahatlıkla. Ve bu kantaron yağı da 2 ay beklettikten sonra bakın bu hali alıyor. İçindeki bitkiler iyicene yumuşamış, lapa haline gelmiş oluyor. Ben bu yağı kullanıyorum 2 seneden beri. Evet, normal güneşte beklettiğimizde kırmızı oluyor. Suda kaynattığımızda, kavanozu suyun içine koyup da kaynattığımızda acilen kullanmak için bu şekilde görünüyor. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.